Hepinize merhaba, ben Metola. Bugün yanımda Arda var, drift L'siyle. Bende de Duke var. Ee, videoyu burada başlattım ama çok ilerisini çekmeyi düşünmüyorum. İleride yeni yollar var, onları çekeceğim. Burada da giriş olsun diye açtım. Bak adamın ne güzel adventure var, fıtı fıtı gazlıyor. Biz de yüz yirmi beşliklerle çile çekelim. Bu da kıza yazacağım diye. Ha, o ne yapacağım?
Lan bekle beni.
Tamam tamam. Teker yapacağım şurada. Kaysan oğlum. Kaymıyor ya. Gel. Afacan ya. Tam afacan. Top seviye. Oğlum tek ayağımdan kayıyor. Niye kayıyor bu kadar? Şuradan gelen de bize girecek. Şu ayaklarımızın altını temizleyelim. Oğlum çok yamuk ya. Zemin tutuyor, yanlamıyor o yüzden. Gel gel. Lan niye avlıyorsun lan? Ne gerek var? Sakin. Niye geriliyorsun oğlum? Sence sen beni yakalayabilir misin?
Bayağıdır motora binmiyorum. Şu an çok güzel. Bayağıdır derken max üç dört gün olmuştu. Ama şu an çok güzel hissettiriyor. Böyle şey gibi, oruç yapmak gibi düşünün. Böyle biraz beklettim. Şu an böyle top seviye zevk alıyorum. Normalde de alıyorum da. Bir dakika, yapamadım ya. Burada yaparım herhalde. Ayağım pegden kaymazsa. Oğlum. Git leziz motor. Biri C R F'ydi yanlış görmediysem. X-Max A noktasından B noktasına gitmek için alınabilecek en güzel motorlardan biri. Ya da şey neydi? P C X. O da çok iyi. A noktasından B noktasına gitmek için. Gerçi X-Max iki yüz elli o konuda bayağı avantajı olur da yormaz sizi yani. Şimdi P C X'te bir yere gideceksiniz. Bayağı uğraştırır. Yol yamuk ya. O tarafa kayıyorum. Gideceğim bariyerden aşağı düşeceğim neredeyse. O derece bir şöyle yapmışlar yolu. Ne diyorduk? P C X X-Max. E, kayıtta değil mi? Kayıtta. E, scooterlar yani amacınız sadece A noktasından B noktasına ulaşımsa kesinlikle scooter alırım ben. Bunlarla şey yapmanın anlamı yok. Yorulursunuz yani. Zaten zevk almaz yani A noktasından B noktasına amacınız ulaşımsa. Öyle bir adam yani bundan zevk. Abi bir cümleyi kuramıyorum ya. Ne biçim adamım. Sakin ya. Kurta benziyor. Oğlum adamın bir gözü farklı bir gözü farklı renk olarak.
Ee, hazır X-Max falan P C X derken şey mevzusunu da açayım. Yorumlarda çok görüyorum. Ee, işte S R K mı alayım, drift mi alayım, yüz yirmi beşlik olarak ne alayım? İlk motorunuzsa muhakkak düşersiniz, bir şey olur. Yani düşmemeniz tabii ki temennim olur ama buraya ne olmuş oğlum? Tabii ki düşmenizi istemem ama illa bir şeyler olur. Ben de çok saçma sapan şeylerden düşüyorum. İlk aldığımda da düştüm. Şu anda hala oluyor yani. Ee, o yüzden ucuz alabildiğinizce ucuz bir motor almaya çalışın. Mesela drift, ikinci el bir drift alırsanız hem parçası her yerde bulunuyor. Tabii kalitesiz motor, ona bir şey diyemeyeceğim de. Düşük kilometrede ikinci el ucuz bir driftle. Bence tadından yenmez. Ha M S X falan, aslında ben bir M S X isterim yüz yirmi beşlikteyken. Bir M S X sürmek hoş olabilir. Zor kapandı ya. Çok sağa gitti. Aa, polis mi geliyor lan? Polis değildir o herhalde. Neyse. Yani bir M S X hayalim var aslında. İleride alırım büyük ihtimalle. Size de şey yaparım, öneririm. Stand motoru olarak, yani hareket yapacaksanız, öğrenecekseniz hafif bir motor. Bileklerinizi de geliştirir biraz. Yani bilek kası, tutuş gücünüzü. Bu niye arkamda bu kadar yavaş gidiyor ya? Tutuş gücünüzü falan şey yapar yani biraz sizi. Proteinli beslenin. Ne anlatıyorum şu an ben, çok garip geldi. Ama bir M S X abi güzel olurdu ya. Ne bileyim mesela öğrenirken teker olsun, stopi olsun, küçük motor, ne bileyim stopi de sırtınıza yediğinizde, sırtınıza motoru yediğinizde eğer yerseniz altında çok kalmazsınız yani. Bak gidiyor sola.
Teker yaparken düşerseniz küçük motor, bir tık daha tutabilirsiniz motoru. Bu arada teker denerken ayağınızı asla şuradan çıkarmıyorsunuz. Asla ne bileyim motoru şöyle açayım tutayım. Panik olma abi, sakin ol. Bir tane Brezilyalı'nın videosunda gördüm. Adam ayağını buraya bantlamış yeni öğrettiği birine. Ee, ama o da şeyden düştü. Adam dengeyi kuramadı. Sağa doğru düştü. Siz de ayağınız buraya bantlı gibi düşünün. Asla ayağınızı kaldırmayın. Motor fazla geldiğinde bir şey olduğunda bastığın anda inecek zaten. O yüzden ama gazı da açık unutmayın. Ya gazı açık unutsanız bile basarsanız iner zaten ya. Öyle söyleyeyim. Yani S R K'dır. E, o tarz Çinlileri önermem. Onu alacağınıza ucuz bir şey işte M S X falan yani Japon alın ikinci el. Onu alacağıma drift alırım dediğim gibi. Hem ucuz hem de yani ne bileyim abi bir drift fıtı fıtı dolaşırsınız. Teker de öğrenirsiniz. Parçası ucuz. Her yerde bulunabiliyor. Ben driftimin yağ kapağını kırmış. Yağ kapağı mıydı? Öyle bir şeydi. Kırmıştım. Gittim yan sokakta bir motorcu vardı. Adama sordum. Adam direkt parçayı verdi bana. yüz liraya alıp taktım. yüz lira mıydı? Kaç liraydı hatırlamıyorum da o zaman. Yani hiç uğraşmadım. İki yağ kapağı kırdık. Hemen gittim değiştirdim. Hiç beklemedim parça marça. Şimdi S R K olsa hiçbir yerde onun ben parçasında olacağını zannetmiyorum. Adamın üstüne gittik biraz. Korktu. Haklı. Bence ucuz yollu bir şeyler çözün kendinize. Güzel olur. Daha yeni öğreniyorsunuz zaten. Ondan sonra işte iki yüz elliliktir. Ama yani kendiniz geliştiğinize emin olun. Böyle ne bileyim iki hız yapıp tamam ben oldum demeyin. Hakikaten bir zaman geçsin, sürün motoru. Eliniz alışsın, paniklemeyin bir şey olunca. Ondan sonra yükseltin, yüz yirmi beşlikten çıkın ki yüz yirmi beşlik sizin bu elinizin panikleme hatalarını en çok affedebilecek motorlardan biri. Aynı zamanda scooter da alırsanız ee, gaz açma kapama şeyine bileğiniz, beyniniz alışmış olur. Buradan nereye gideceğiz ki ben bilmiyorum. Bir onu şey yapayım. Bakalım ya.
Gelmiyor. Ben o zaman biraz teker yapayım. Su var orada da ya. Yavaş geçmem gerek. Motorun kuyruğu olmadığı için bütün su sırtıma geliyor. Sırt, kask, her yer. Yavaş geçeceğiz dedik, hızımıza bak. Sardı. Islak ya. Bir de kumlu mu ıslak mı şu an nasıl bilmiyorum da. Buradan mı gitsek? Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Buradan gidelim. Aa, uzunları kapatacaktım, yapamadım ya. Tekerdeyken. Yine su var. Geldi, bütün su sırtıma geldi. Buradan bir yanda araba çıkabilir sol taraftan. O ona dediğimi zannetti de. Düştü ya. Lastik kayar diye korkuyorum. Şu an kesin pistir o taraf. Değilmiş de. Arda'ya girecektik valla. Gitsek olur mu abi? Gidelim mi? Buradan geçsek sorun olur mu? Rastgele gidiyoruz. Koyunlarına sorun olur mu? Hayvanlarına bir şey olur mu?
Kenardan geç.
Pardon.
Yok gençler, kusura bakmayın. Bak bilmediğiniz yolda oraya uçarsınız vallahi. Az önce benim yaptığımı yaparsanız. Şu an nereye gittiğimizi ikimiz de bilmiyoruz. Kolay gelsin. Bizim buradan çıkmamız lazım ama.